Arkadaşlar bakın dışarıda bugün çok sıcak. Sıcak çok ama bunaltıcı biraz hava. Bulanık yani, çok güneşli değil. Böyle. Yaz havası böyle olur işte. Bir yağmur yağar. Bir güneş açar bu ayda. Böyle işte. Dedim hamuruma başlamadan azıcık dışarıyı göstereyim size böyle buraları. Hadi ben bir içeri geçeyim, başlayayım hamuruma. Bu arada arkadaşlar bayram temizliğimi de yaptım. Evimi temizledim. Ondan sonra işte şimdi hamurumu yapayım. Arkadaşlar şimdi açayım tepsiyi. Biraz da böyle bekleteceğim. Ondan sonra tepsiyi alacağım. Önce şöyle açalım. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Şöyle döndürüyoruz bunu. Şuradan da kesiyoruz. Basit ama çok lezzetli yani. Şimdi böyle biraz bekleteceğim öbürlerini yapana kadar. Ondan sonra açacağım bunları da. Şöyle açayım şurada birkaç tane, ondan sonra keseyim. Güzel oluyor. Yumuşacık, pamuk gibi yumuşacık oluyor. Lezzeti de çok güzel. Altını yağlıyorum ki daha kolay açılsın. Yapışmasın çok.
Kestim, şunu açayım şimdi biraz. Şöyle açılan yerleri birleştireyim geri. Şöyle tepsime diziyorum bunları. İki tepsimi doldurdum. Şimdi üstlerine sosunu süreyim. Yumurtasını yani. Ondan sonra fırına atayım. Fırında açtım bu arada. Çıkarttığımızda nar gibi kızarmış olacak. Bakın arkadaşlar, bir de böyle yakında çekeyim size çöreklerimi. Yani çörek mi diyorlar, börek mi diyorlar, ben de anlamadım bunu. Çörek, börek, karışık. Evet, bu peynirlisi. Burada patates, peynir, ıspanaklı. Hadi bir fırına atayım bunu. Arkadaşlar bakın, mis gibi mis gibi peynirlisi çıktı. Nar gibi de kızardı bu arada. Pamuk gibi yumuşacık. Altı da oldu. Tel tel ayrılıyor birbirinden. Vallahi çok güzel oldu. Hadi bakalım, bir daha kolay gelsin, daha var. Daha iki tepsim var, onları da bitireyim. Arkadaşlar bakın, böreğimiz pişti. Son tepsim içinde ıspanaklı. O da pişsin, bitiyor ondan sonra. Böyle oldu, ne güzel oldu. Mis gibi oldu.
Hadi bakalım biraz dinlenim, ondan sonra da kurabiyelerimi yapacağım. Onun arkasında da tatlımı yaparım. Bitiririm ondan sonra. Sarmam da hazır zaten, var dolapta. Onu çıkartırım buzlukta. Hadi arkadaşlar görüşürüz de. Arkadaşlar bakın son tepsim de pişti. Bu da ıspanaklı. Bu da böyle oldu. Hadi bakalım. Güzel oldu, güzel. Arkadaşlar hamurum bitti. Hemen bahçeye indim. Maruluma bir su döküm, sıcak ya yazık. Şurada terem çıkmış. Tere çabuk çıkıyor ya, hemen çıkmış o. Şurada soğanlarım da şey olmuş. Artık yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Hadi bakalım bir su dökelim şeylere. Sıcak olunca her şey ortaya çıkıyor. Çiçekleri de sulayalım. Bakın arkadaşlar suladım şimdi. İlacını da attım, geri kapattım. Çünkü sümüklü böcek yiyor ya, ilaç attım içine. Hadi bakalım bir ben çıkayım geri yukarı. Mis mis hava. Hadi arkadaşlar şimdi biraz kurabiyelerimi yapayım. Ondan sonra arkasında da tatlımı yapacağım. Kurabiyelerimi şeylerini hazırladım burada. Pudra şekeri, yağını koydum. Biri tuzlu olacak, biri de şey un kurabiyesini yapacağım bugün. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir kurabiyemi yoğurayım hamuru. Şimdi un kurabiyemi yapayım önce. Hamurlarını yoğurayım, ondan sonra da hemen yuvarlayıp atayım tepsiye.
Arkasında da tatlımı yaparım bir tepsi. Ondan sonra hazır olur bayram. Adet yerini bulsun bayramda. Yapmazsam bayramın tadı belli olmaz hiç. Burada da unumu dört bardak şey yaptım, ayarladım onu. Az az katacağım işte, ayarlayacağım yani unumuzu. Biraz eleğin içinde. Ya fazla gider ya eksik olur. Onu kendimiz ayarlıyoruz. Üç bardak herhalde yeterli gelecek yani dört bardak biraz fazla geldi. Ben fazla yaptım ki yani ne olur ne olmaz diye ölçü. Tam oldu. Kıvamı iyi. Yoğurdumu şeye koyayım. Streçimi sarayım. Burada beklesin. Tuzlu hamurumu da yoğurayım. İkisini birden açayım. Yapayım. Hamurlarım hazır olsun. Şimdi tuzum da burada. Tereyağım içinde. Onları da ayarlayayım. Hadi arkadaşlar, hamurlarımı yoğurdum. Ha, bu tatlı, o tuzlu olacak. Un kurabiyesi bu. Tabii ki yaparken hepsini çekemiyorum. Çok uzun oluyor o zaman. Çeşit çok olunca hem tatlı, hem hamur, hem börek, hem kurabiye hepsi çok olur. Yoğurduğum zaman şöyle az az size yapılışını neyini çekeyim.
Hepsini bir güne sığdırdım ki taze olsun diye. Onun için önceden yapmadım yani. Herhalde bir tepsilik olur. İşte böyle arkadaşlar. İşler bitmez. Ha, bırakıp çıkarsam bitiyor iş ama evde olduğun müddetçe iş bitmez. Tamam arkadaşlar, un kurabiyem tamam hazır. Şimdi bunu fırına atayım. Tuzluya hemen başlayayım. Böylesine atayım fırına. Burada da tuzluğumuz var. Bakın bunu da böyle yaptım. Bunu da fırına atayım, pişireyim. Ondan sonra sonra tatlı hamuruma geçeyim. Biraz dinleneyim, ondan sonra da tatlımı yapayım. Nasıl da güzel oldular, baksanıza böyle bir. Çok güzel oldu. Arkadaşlar kurabiyelerimiz böyle pişmiştir. Şimdi kutularımı alayım. Bir de tabağıma koyayım. Böyle. Üstüne de unlu kurabiyemi koyacağım. Kalanını da tabağa kupalarıma koyayım, kutularıma. Bitince buradan alıp koyarız üstüne.
Hani bir laf var diyorlar, bayram gelmiş nimet diyorlar ya. O hepimiz için geçerli arkadaşlar. Niye derseniz ana yok, baba sılada, kardeşler, bacılar hepsi bir yerde. Bir de üstüne kızım eklendi, gurbeti o, sıla oldu. Hadi gel bu bayram nasıl olacak? Yine de sağlık olsun. Öbür çocuklarım burada yanımda. Huzurla geçsin inşallah. Sağlıkla olsun. Herkes yerinde sağ olsun, iyi olsun da. Herkes öyle. Herkes gurbetliği çekiyor. Yalancı dünya böyle gelmiş, böyle gidecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu da kutumda dursun böyle. Unlu kurabiyemi de şey yapayım. Arkadaşlar bakın un kurabiyem de tamam. Onu da pudrasını döktüm üstüne, pudra şekerini. Onu da tabağıma alıp tepsilerimi şurayı bir tezgaha hemen toplayayım. Ondan sonra şeyime başlayacağım. Tatlıma başlayacağım. Tatlımın hamurunu yoğurdum hazır. Bu da ben bekliyor. Bu da hazır. Bunu böylece masama indiririm. Kalan da tabaya koyayım. Bakın arkadaşlar. Tatlı hamurun bazıları da kabardı. Onu da açacağım. Sanki burada hiç hamur yapılmamış deyince. Böyle olunca ne güzel oluyor arkadaşlar. İş bitmiş gibi oluyor da <laughs> daha bir tepsi hamur beni bekliyor içeride.
Yeter bu kadar daha. Bir daha silinecek buralar. Şimdi altını yaptım. Şu parçalarını da döşeyim. Bir üstü kaldı. Cevizlerimizi de atalım. Şimdi yeter cevizleri de. Ben bol cevizli sevmiyorum tatlıyı çok da. Bol atayım neyse. Bayram tatlısı bu. Şimdi üstünü açayım. Ondan sonra bitiyor çok şükür. Arkadaşlar açtım şimdi büyüteyim. Merdaneyle açayım ben. Ondan sonra tepsiye koyalım. Arkadaşlar bakın tatlım oldu. Şimdi şerbetini dökeyim. Ondan sonra bayrama hazır. Hadi bakalım şerbetimizi dökelim. Hadi bismillah. Hadi arkadaşlar. Böreğimi yaptım. Kurabiyelerimi de yaptım. Tatlılarımı da yaptım. Bakalım hayırlısı. Hadi kime nasip olursa artık o gelir nasibini yer. Hadi arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar, huzurlu, sağlık, sıhhatle geçsin inşallah hepinizin bayramı. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin de gözlerinden öpüyorum bu arada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun bu arada. Hadi bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.